Güzel bir pazar gününden herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber @pathvariable anotasyonunun kullanımını göreceğiz. Arkadaşlar, dersi geçmeden önce bir tane mikrofon aldım. 10 numara. Şu anda karşımda bana bakıyor. Aşkla bakıyoruz birbirimize. <laughs> Rode NT USB Plus mikrofonu satın aldım. Biraz para saçtım ama eğitimlerimizin kalitesini arttırmak ve daha kaliteli ve daha kaliteli bir ses için para saçmaya devam arkadaşlar. Ekipmanlarımı sürekli geliştiriyorum. Bu sefer de mikrofonumu bir üst seviyeye geçirdim. Çok daha güzel bir mikrofon. Şu anda yeni mikrofonumla ses kayıtlarını gerçekleştiriyorum. Arkadaki cızırtı, çazırtı hiçbir şey kalmadı. Şu an tertemiz bir şekilde ses kaydını alıyor. Değil mi? Alıyorsun. Evet, alıyor. Sizlerle beraber @pathvariable anotasyonu görmeye çalışacağız. Arkadaşlar, @pathvariable anotasyonu şu aslında. Bize dışarıdan bir tane ID değeri geliyor ve biz ID'si 5 olan, 7 olan, 9 olan değeri bana getir demek için @pathvariable anotasyonu kullanıyoruz. Çünkü bizim elimizde yüzlerce employee olabilir ve bizler bu yüzlerce employee içerisinden ID'si şu olan employee'yi getir dememiz lazım. Bunun için de @pathvariable anotasyonu var. O da şu şekilde kullanılıyor. Mesela employee listesi içerisinden ID'si şu olan employee'yi getir servisini yazmak istiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Geldim buraya. Şimdi ilk başta controller tarafını yazarsak controller servise bağlı olduğu için ilk başta bir en dipten en sona doğru yazsak daha sağlıklı olacaktır. Repository katmanıma geldim. Bakın, bu zaten ne yapıyordu? Bizim bütün employee listemizi dönen bir tane fonksiyondu. Bir tane daha fonksiyon yazacağım. Public list demeyeceğim çünkü bir tane sadece bize employee dönecek. Employee diyorum. Buraya get employee by ID diyebiliriz. Bana buradan bir tane string olarak ID gelecek arkadaşlar. Yukarıdaki employee listem üzerine for each ile dönebilirim. Her birini employee olarak aldım. If benim elimdeki ID equals'a, eşitse, o anki almış olduğum employee'nin get ID'sine eşitse benim aradığım ID bu aslında. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Bir tane değişken tanımlıyorum. Ne diyebiliriz? Find employee diyelim buna. Bulunan employee. Ve şu anlık buna null atıyorum. Eğer ki o ID'yi bulursa bana geriye şöyle bir şey yapalım. Find employee'ye employee setliyorum ve break anotasyonu kullanarak döngüden çıkıp daha sonradan aşağıda da elimdeki employee'yi döndürebiliriz. Tabii ki de find employee döndüreceğim. Şimdi siz diyeceksiniz ki bulamazsa ne yapacaktır? İşte arkadaşlar, zaten onları try catch'lere falan sarmamız lazım. Mesela 1'den 5'e kadardır. Adam 10 ID'sini gönderdi. Bulamadı. O zaman null dönecek.
Bulamazsa da şey yapabiliriz aslında. Bir hata falan fırlatsak da kafanızı karıştırmak istemiyorum exception fırlatarak falan. Null dönsün arkadaşlar. Böylesi daha sağlıklı bence. Burası böyle olabilir. Burada ben ne yaptım aslında? Dışarıdan bana bir tane ID geldi. Ben elimdeki employee listem üzerine dönüyorum. Bana gelen ID ile dönmüş olduğum for döngüsündeki ID'ler birbirlerine eşitse evet, benim aradığım employee budur dedim. Ve yukarıdaki tanımlamış olduğum değişkeni employee'mi set dedim. Ve break kullanarak da döngüyü kırdım. Mesela elimde 100 tane ID vardır. 15. döngüde bulmuşumdur ben employee'yi. Artık 85 kere fazladan dönmeye gerek yok. Break kullanarak döngüden çıktım ve buradaki find employee ile de burada dönüşümü sağlıyorum. Şimdi bunu yazdım. Bunu ne yapmam lazım? Servis katmanımda çağırmam gerekiyor, değil mi? Servis katmanıma geldim. Burada çağırma işlemini yapıyorum. Public employee geri dönecek bana. Get metodumun adı ne olsun? Employee by ID diyorum. Yani ID'sine göre employee getir. Bir tane ID parametresi alsın bizden ve return ile employee repository içerisinde get employee by ID adındaki metodu kullan ve bana dışarıdan bir tane parametre geldi. O parametreyi de sana veriyorum. Bu metodu nerede çağıracağız peki? REST controller'ı da çağıracağız. Şimdi buraya geldik. İşte buradaki bizim @pathvariable anotasyonunu kullanacağımız yer zaten burası. Geldim buraya. Public diyorum. Sen geriye bir tane employee döneceksin. Get employee by ID diyorum senin adına da. Dikkat ettiniz mi? Hepsinin adını aynı verdim ki daha sağlıklı olsun. İsterseniz istediğiniz isimle verin arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Ama bu isim standartlarına alışırsanız çok rahat edersiniz. Hem yarın gün kodlarınızı okurken de çok hızlı bir şekilde işin içinden çıkabilirsiniz. Tecrübe olarak konuşuyorum. Çünkü burada yarın yüzlerce servis olacak. Buraya geldim. Şimdi ben bu metoda şöyle bir şey diyeceğim. At diyorum. Benim bir tane @pathvariable anotasyonum var. Ve bu @pathvariable anotasyonun içerisine girdiğimde name, value ve required özelliklerim var. Bunun name özelliğine dışarıdan sana bir tane ID gelecek. Postman'den istek attığım zaman bir ID gelecek. Bu ID gelmesi zorunludur diyorum. Required. Evet, zorunlu olsun. Anotasyonun dışına çıktım ve oradan gelen ID'yi ben buradaki değişkenime alıyorum. İçine giriyorum. Daha sonra employee servisin içerisindeki get employee by ID metoduna gelen ID veriyorum. Ve buradaki aynı şekilde bu da bir get mapping, çünkü ID'si şu olanı bana getir dediğim için bu bir get isteğidir aslında. Get mapping diyerek bunun path'ine şöyle yapacağım. Employee list slash süslü parantezler içerisinde ID diyorum arkadaşlar. Biliyorum çok hızlı geçtim. Detaylı olarak sizlere anlatacağım. Bunu bir çalıştıralım. Bakalım çalışıyor mu? Bir sıkıntı var mı?
Şuradan debug kapatıyorum. Ve geldim buraya. ID'si 5 olan employee kimmiş? Bana onu getir. Yasin Yazıcı'nın bana gelmesi lazım. Çalıştırdığımda bakın Yasin Yazıcı benim karşıma gelmiş oldu. Bir numaralı employee getir dediğimde Enes Bayram gelmiş oldu. İşte benim de isteğim zaten buydu. Şimdi nasıl çalışıyor? Hızlı bir şekilde sizlere anlatmak istiyorum. Şunu buraya alacağım. Bunu da buraya alalım. Bu arada kayıtta bir problem yok. Güzel. Şunu kapatabiliyor muyuz? İzin de vermiyor. Neyse. Şurada bunu neden kapatamıyorum ya ben? Heh, aynen şöyle yapabiliriz. Buradan geldim. YouTube'u kapatalım. Şarkıyı da kapatalım. Şöyle yana alacağım. Şurayı da kapattım. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada yaptığımız şey şu aslında. Bizler burada istek attığımızda şuradaki employee list'ten sonra bir 1 yazmışız. Bizim buradaki employee list slash id yazdığımız servisle mapleniyor aslında. Çünkü buradaki path ile şuradaki path maplenmiş oluyor arkadaşlar. Çünkü employee list'ten sonra siz slash koyup bir değer verdiğiniz için bunun Spring'deki karşılığı şu oluyor. Buradaki gördüğünüz gibi ID oluyor. İşte slash'tan sonraki vereceğiniz değeri süslü parantezler içerisinde vermeniz lazım. Onunla o mapleniyor. Sizin buraya vermiş olduğunuz bir ID'si ile şuradaki request tipi maplenmiş oldu aslında. Daha değeri geçirmediniz. Siz dediniz ki dışarıdan bana şöyle bir istek gelirse sen içeride şu şekilde onu maple dediniz. İkisi maplendi ve benim buradaki servisim buradaki metoda girdi. Buna girmedi, bakın bu çalışmadı. Bu bir. İkinci olarak burada şöyle bir şey var. Siz bu isteği attığınızda sizin dışarıdan gelen şu parametredeki değeri yakalamanız lazım. Ben buradan bir değeri gönderdim ya. Bunu bu metodun, şuradaki görmüş olduğunuz metodun içerisine bir tane @pathvariable anotasyonu kullanıyorum. Yani aslında ne demek biliyor musunuz? Path yol demek, variable değişken. Yani sana adres satırı üzerinden bir tane değişken değeri gelecektir. Onu yakala diyorum. Bunu yakalamak için de buraya name vermişim. Bu name'in değeri şununla aynı olması gerekiyor. Şuradaki ID ile. Dışarıdan şu URL ile sen maplen ve şuradaki ID name'inin değerini gelmek zorundadır diyorum. Bakın required'ını true yapmışım. Yani dışarıdan bana bir değer gelmek zorunda. Ve buradaki ID ile buradaki ID mapliyorum. Çünkü ikisi aynı olmalı. Bu ID'nin değeri de @pathvariable anotasyonu bittikten sonra Dışarıdan hangi tipte bir değer bekliyorsanız onu burada belirtiyorsunuz. Mesela ben buraya 1 yazmışım. String ID yazdığım için dışarıdan bana gelen bir değeri string tipinde olarak bana ID 1 olarak gelecektir. Ben eğer ki buraya integer olarak verseydim bu ID integer olacaktı arkadaşlar. Ama benim buradaki app config'in içerisindeki her bir tanımlamış olduğum employee burada gördüğünüz gibi string olarak tanımlandığından dolayı ben burada servisimden gelen değeri string olarak yakalıyorum. Ve sizin buradaki vermiş olduğunuz şu URL adresiyle şu URL adresi birbirleriyle mapleniyor. Daha sonra buradaki vermiş olduğunuz bir değeri şu ID'nin değeri, bakın şu name'e sahip ID'nin değeri şudur diyorum. Buradaki @pathvariable anotasyonu gidiyor. Buradaki bir değerini alıp daha sonra buradaki değişkeninize bunu bırakıyor. Bunu da görelim hatta hızlı bir şekilde. Debug'ımı bıraktım. Buradan debug'ımı açıyorum. Ve buradan Postman üzerinden isteğimizi atabiliriz. Geldim buraya, isteğimi attım. Buraya geldi. Ve ben buradaki string değişkenim üzerine baktığımda gördüğünüz gibi bir değerini string tipinde yakalamışım. Nereden anlıyoruz string tipinde olduğunu? Pardon. Şöyle yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar string tipinde olarak çift tırnaklar olarak geldi. Detaylı olarak anlatıyorum. Yarın bir gün patlayacaksınız çünkü biliyorum. Uğraşmayın diye detaylı anlatıyorum. Bize buradan bir değeri geldi. Biz şu anda neredeyiz? Controller katmanındayız. Controller katmanıma diyorum ki servise git. Bu servise gidebilmek için buradaki ID aldı. Servis katmanına götürecek. Servis katmanına geldim. Buraya da bir debugger bırakıp F6 ile üzerinden geçiyorum. Bu sefer controller katmanı servis katmanına bir değerini verdi. Elimde şu anda benim bir değerim var. Buradaki bir değerini de alıp repository'e gönderiyorum. Repository'nin de içerisine girip bunun içerisine girdim. Şu an Postman isteği attı. Controller'a geldi. Controller servise gitti. Servis de repository'e verdi. Şu anda repository katmanındayız. Repository'de dışarıdan gelen ID'yi aldı. Employee'lerin üzerine dönüyor. Bana buradan gelen, dışarıdan gelen ID ile bu ID eşit mi? Evet, eşitmiş. Birbiri eşit. Buldu. Diğer 4 tane employee üzerine dönme gerek yok. Çünkü zaten bulmuşum. Burada direkt break'le kırdı. Bu artık find employee dolu. Bunu dön. Repository katmanı bu sefer servise dönüş yapacak. Servis katmanı bu sefer controller'a dönüş yapacak. Controller katmanında Postman'e dönüş yaparak ben burada cevabı almış olacağım. Eğer ki olmayan bir ID verirsek nasıl bir tepkiyle karşılaşacağız? Bakalım bu sefer de null dönecek mi? Bunu çağırdım. Olmayan bir ID verdim. Girdi, girdi. Arıyor, bulamadı, bulamadı. 3, 4, 5 bulamadı. Null döndü, null döndü. Bu da Postman'e null dönmesi lazım. Bakın boş arkadaşlar. Hiçbir şey dönmemiş oldu. Yarın bir gün işte eğer ki hiç kayıt yoksa sen şu exception'ı fırlat falan filan diyeceğiz. Tabii ki oralara da gireceğiz. Bu servislerimizi çok fazla geliştireceğiz. Bunlar sadece işin daha çerezi diyebilirim sizlere. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.